Size göstermedim, videosunu çekmeyi unuttum. Ama bana Nani çıktı. Emza aldım. Koyunda var. Bibi çıktı arkadaşlar. Bugün sizlere Bibi kasacağız. Hangi haritadayız? Çift hesaplaşma kafa derisi. Videoyu uzatmadan hadi girelim. Aman aman. Girdik. Bibi takılma Bibi. Bibi hadi. Bibi. Bibi. Sen takılmazdın normalde. Bibi bir düzelsin internet yüzünden. Oha oha. Arkadaşlar ben bir bakacağım internete ya. Durduruyorum videoyu şuracıkta. Durdurulmuyor da. Heh. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Baktım internette pek sorun yok. Ama bilmiyorum. Oo, son canla dayandık. Kaç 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 kaç. Adam bir oynamayı bilmiyor ya. Hayır ya. Ben böyle internet olmaz ama. Gol diyorum. Gol diyorum ya. Öf. Kaç kupa kazan. <laughs> 68'de ne varmış? Mega kutu. Mega'yı açacağız. Hem de video olacak arkadaşlar. Videodayız. Bugün Mega'yı açmazsam benim adım Ege değil. Benim adım Ege Pro olmasın. Kısaltalım onu, Ege yapalım. Oh be, internet düzeldi. Çünkü Bibi hızlı koşuyor. Ben biraz sorun. Benim için sorun. Bunun için sorun değil. Her türlü alır. Takım arkadaşı yok mu ya bunun? Gitmiş. Üf, çok pis, çok şekil gidiyorum ama. Kaç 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 kaç. Arkadaşını öldürdük. Can da olsun biraz. Orada mı Bibi hala? Heh, değilmiş. Ben ölürüm, kaçayım ya.
Hayır, ben de öldüm. Ben Bibi'yi kasamayacağım gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama iyi, 12 oldu. Şey vermiyor, o sorun oldu. Tamamdır. Videoyu bir ara durduracağım arkadaşlar. İşim çıkacak. Tam iş kısmında yaptık videoyu. Ama o da bir iş. İş dediğim yani oyun işi. Bir oyun daha oynuyorum arkadan arkadaşlar. Aman aman dikkat. Masum al şunu masum. Öldük masum, öldük. Ya kendisi kaçıyor, beni bırakıyor ortalıkta ya. Ben Mortis'im, sen Mortis'sin Allah'ım. Sen onu kesebilmen lazım. Öleceksin. Öleceksin. Allah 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 Allah. Tamam, o öldü. Ama benim peşime takmam lazım onları. Çünkü o çok yavaş, ben daha hızlıyım. Öleceksin. Gel. Gel. Kes abi onu. Aferin. 15'lik Frank. Abi öldürür, aldıramam. Ölürüm ya, öldürmüş müsün? O beni öldürmesin yeter ki. La Rico öldürdü beni ama ben öldürmesini istemiyordum. Evet, 12 rütbe olduk bile. Çok hızlı oluyor. <laughs> Ben hiçbir şey yapmıyorum. Şimdilik videoyu durduracağım arkadaşlar, bekleyin. Evet arkadaşlar, geri geldim. Devam edelim. Arkadaşlar bu mega kutudan karakter çıkarsa onun da gameplay gelsin mi lütfen yorumlara yazın. Hiç yazmıyorsunuz. Yorumlara yazın diyorum, yazmıyorsunuz. Yazmayın diyorum, yazıyorsunuz. Nani? Al kutuyu. Ben de şunu kırayım. Tamam, kır kaç. 7177 isimli. Oy o vuruyor, ağlatıyor Ege.
Abi git ya, abi git. Abi koyayım. Arkadaşlar iki tane birden dalıyorlar. Sen ölme. Sen ölme. Ölme. Sen Piper'sın. İki destansıyız bak buracıkta. Gitme. Tek arkadaşım sensin, farkında mısın? Ölüme gidiyor ya. Valla dalarsalar ben de şuradan bir tane yarım koyarım. Günah benden gitti. Dalamıyorum ki, korkuyorum. Bak bana nişan alıyor oradan. Ana! Lan o orada mıydı? Bak bu Piper işi biliyor. Benim Piper işi bilmiyor. Çünkü ben Piper'la oynamayı bilmiyorum. Abi cine gel. Ya ben niye ya? Ya ben niye oğlum ya? Hayır, öldü o da. Yazık. Yazık oldu. Her türlü ölür ki o. Kaç Nita kaç olduysa yani. Evet arkadaşlar, bir durduracağım bir saniye. Yine. Arkadaşlar devam ediyoruz. Eyüp'ü davetini kabul etti. VS atıyoruz. Varım. Varım, neyle girsem? Nani ile gireyim. Buraya da B B B B en iyisi B en iyisi B en iyisi B en iyisi B. B B ile gir, B B. Seç. Tamamdır, hazır verelim. Arkadaşlar Bibi'ye kupa kasıyorduk, hop VS'ye düştük ya. Elif kimse artık. Bakalım hesabına. Hazır mümkün görüntülmez. Evet. Hesap 8. <laughs> Abi bu şekil mi atacak ya Şeri'yle? At hadi Eyüp onu. Tamam, Eyüp'le vs atıyoruz arkadaşlar. B B B B yan yana çıkarsak çok güzel olur. Videoyu çok uzun yapmayacağım arkadaşlar.
Ben anca gireceğim. O beni yanımda doğduysa o. Ağzımı burnumu. Burnumu ağzımı ağzımı burnumu kıracağım. Bilerek mi burayı seçti? Bu öyle bildiği için. İnşallah karşı karşıya gelmeyiz. Çünkü o beni alır. Bu haritada ben bu haritaya çok alışkın değilim. Bu harita tam ona göre bir harita. Bir saniye arkadaşlar. Evet, şurada o dolanıp geliyor olabilir. Bulla girmiş çünkü harita tam bulluk. Ben salaklık yaptım. Biraz ortaya girelim. Hop, 4 yük olmuş bile. Diğer taraftan çıkacak. Hadi, alttan çıkacak, alttan çıkacak. Alttan çıkacak. Kaç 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 kaç. Allah. Tamam, buralarda gezmiyor. Aha gördüm. Beni öldürmüyor kendisi. Hayır girme. Gel. Sen kendin kaşındın. Kendi kaşındı arkadaşlar. Hem öleceğini biliyorum de. Alıyor ya burada. Ve birincilik. Bana bu haritada kimse karşı gelemez oğlum. Aa yazıyor. <laughs> Yazıyor. <laughs> Çok pis gezdim, ona yazıyordu. Balkona gel diyor arkadaşlar. Bir saniye diyorum. Diyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yine VS'ye girdik. Yanımda oyun kulüp var. Oyun kulüp müydü? Lan Gale'la girdi. Uy! Arkadaşlar. Çok pis kestim. Yazmam lazım onu. Çok pis kestim. Yine balkona çağırıyor bu deli. Gidiyorum balkona. Bir saniye arkadaşlar yine. Ya da Ceren size konuşsun. Kendi kanalıyla ilgili şeyler anlatsın arkadaşlar.
Bir tur oynayayım.
Oynama oynama. Biyle oynama. Bibiyle oyna.
Bakacağım karakterime.
Hayır çıkma. Karakterlere bak sen. Hemen bak karaktere bak. Çıkma sakın.
Oynayacağım. Oynayamıyorum. Beren kim ya? Balkona gel yazıyor. Oha lan. Ben kendi hesabımı şimdi göstereceğim. Şöyle göstereyim. Şu.
Evet arkadaşlar, VS'ye devam edeceğiz.
Evet şöyle.
Ya gitti kendi karakterlerini gösteriyor. Bu hesabı onun değil gerçekte.
Aslında benim sayılır.
Ya şunu kapa. Aslında onun sayılır. Evet tamam, videoyu devam ediyoruz. VS atacağız yine. Şimdi Bibi'yi mi seçtin Asla? Tamam, yine mi aynı harita? Ara mağarası. Nani? Nani olmaz, nani olmaz. Ames olur. Arkadaşlar. Bak kutu açacağız dedik. Şey oldu ya. Allah'ım donuyorum ama çok soğuk. Arkadaşlar. Tam yanında doğdu. Tamamdır arkadaşlar, beni Sandy ile keser. Oo, sonunda yıldız çıktı. Kesti normal. Keser Sandy'si var onun. Tamam. Bul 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 bul. Bu harita bulduk demiştik. Tamamdır. Yok, cam basmayı alalım. Burada canımı çok pis götürür. Tamam, hazır dinleyelim. Etkinlik bakıyor. Dur dur dur. Ya gitti bunu seçti. Şey seç. Bibi'yi seç. Hızlı koşu. Zaten cam basması var, hazır diyelim. Dur. Bana bir şey yazıyor. Hep balkona gel diyor ama. Ama nasıl kestik bir adamı? Nasıl kestik? Balkona gel. Balkon. Balkona gel söyleyeceğim anam. Buradan söyle. Ya balkona gidiyoruz ya. Balkona gideceğiz kesinlikle. İlla balkon. Anam balkon. Evet arkadaşlar, Dynamike alacakmışız. Dynamike'la size gösterdiğim haritadan suyun üstüne atlamaya çalışacakmışız. Güç alıp. İkinci aksesuar dedi. Ha, ikinci yıldız gücü dedi, pardon. Ne dediğini bilmiyorum. Hatırlamıyorum.
Evet. Hani öldürmek yoktu ya. Allah'ım ya. Öldürüyor ya. Yanlışlıkla öldürdüm. Otomatik basma o zaman. Ulti doldurmamız lazım. Ben de kasayım ultiyi arkadaşlar. Ya hayır, yanlışlıkla öldürdüm. Pardon yazacağım. Pardon. Hazır de. Ya öf, yanlışlıkla <laughs> öldürüyorum. Dur lan. Dur. Ya dur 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 dur. Bir saniye. Ben oluşturacağım harita arkadaşlar. Ben oluşturayım. Zıp yapalım ismini. Hadi zıp. Tek hesaplaşma. Evet.
Ya o 13 yaşında.
Ege 14 yaşındayım. Mutfakta konuşayım. Gel kız.
Olmadı.
Yaşında fakat benden sadece bir yaş büyük normalde. O yüzden hem 13 yaşındayım hem bir yaş önce biliyorum. Ama zaten 13 yaşındayım ben. Ben buraya senin gerçek halini tasarlayacağım. O zaman yalan söyle. Evet, dur bakayım, yüzüne bakayım, yanakların kırmızı mı değil mi ona falan. Seni göz olarak da tasarlamak istiyorum. Bilmiyorum ama. Seni göz olarak da tasarlayacağım şimdi. Bilmem ama şunu söyleyeyim sana. Kurban yerine tasarlayacağım. Furkan'ı. Sen iğrenç zaten. Ben tasarlayayım zaten. Kız yaptım Furkan'ı şu an. Gözlerim normalde, bakayım gözlerin hangi? Kahverengi.
Evet arkadaşlar. Çok uzun bir video oldu. Bugün sizlerle bu kadardı. Bir harita da oluşturalım ve bugün sizlerleki şeyimiz bitsin arkadaşlar. Bye bye.
Normalde
Arkadaşlar. Bye bye. Kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Bunu söylemeyi unuttum. Son söylüyorum ama yine de siz yapın.